Acaba bu nasıl biri çıkacak?
Danza Kuduro.
Kitap okuyor
İstiyor.
Sikeceğim ben bu balıkçıyı ya.
Kadın ruhu.
Üstünü çıkar çıkar aynen. <laughs> Çıkar biraz, onu da çıkartman lazım.
<laughs> Ya oğlum manyak mısın ya?
Oğlum bir şey söyleyeceğim. Siz amına koyun ya, hayatınızda hiç panik atak hastası bir insan oldunuz mu siz? Ben
Ama sen niyetin kötü kardeşim senin.
ne kötüsü oğlum?
Spor yapıyor mu?
Allah bismillah. Bir, iki, üç. Seni fena siktim.
Vay. <clears throat> Moderasyon çalışıyor bu arada. Güzel detaydı.
Severiz. Umarım eğlence anlayışı çok farklı değil.
Kurt geliyor. Kurt geliyor. Anadolu'dan kurt geliyor. Au! Marmara'ya, Marmara'ya. Haydi birlikler. Bütün birlikler Marmara'ya.
Bana niye vuruyorsun amca?
Psikolojiyle ilgileniyor mu acaba? Anlasın.
Biz depresyonda mıyız mesela? Nasıl anlarız ben depresyonda oldum? Onun bir hareketi var mı mesela? Bakayım hemen yapayım kendime.
E, depresyonda kesinlikle değilsin. Onu söyleyebilirim.
Bak şimdi burada yalan söyleme, yalan.
Çağrı ama ara ara girip çıkıyor depresyona. Ben onu
He, belki ara anlık giriyorumdur belki.
Ya beni. Beyninin sol tarafını kullanıyor mu acaba?
Şöyle bir sistem yaptım kendime. Dedim ki abi diyorum zaten ben burada satmıyorum. İstiyorsan reyondan alırsın yani. Ben bakmıyorum orada. Anladın? İstiyorsan hani istiyorsan diyorum sen oradan alırsın. Ben görmüyorum orayı. Hani sen oraya doğru gidiyor gibi yap ama yine de ayıp olmasın. Şimdi sucuğumu yedin. O reyona doğru gidiyormuş gibi yap. Ben ondan sonra almışsın abi sepetine koymuşsun koymamışsın çok önemli değil diyorum. Giderken bir tane bırakıyorum sepetine iplerini, anladın mı? Kasada karar versin. Kasada böyle bir ikileme düşsün istiyorum. Ulan bu sucuğu da yedik, damakta da kaldı. Ulan bu da nasıl girmiş buraya amına koyayım falan deyip kasada da onu bırakmaya şey yapınca böyle mal oluyor, olunuyor. İyi hadi bunu da alalım oluyor. Anlatabiliyor muyum?
Hayırlı olsun diyelim beyefendiye.